Nasılsınız? İyi, iyi. Aferin size. Sen adın ne? Böyle oyunu. Böyle ben topayı koruyorum. Konunuzu zaten böyle arkadaşlara da 15 ay oldu. Ağırı. 30 sayısı gibi oldu tamam mı? İlk öğlen her hani, kele sarman gücünüz köyde karpuz kabına yıkayıp bağlıyor böyle şey. Ve şeker pembesi. Şeker O biri gelmedi. Dedim o biri ben olacağım. Allah bana Tebrik ediyorum abi. Çok güzel Tam şey. pandemi de başladı. Çocukları sevindirmek güzel. Evet bugün e, Karacabey'deyiz. Eee Karacabey'de e, mevsimlik işçi kardeşlerimizin çocuklarla beraberiz. Onları sevindirmeye geldik. Eee biliyorsunuz çocuklar bizim geleceğimizdir. Eee dolayısıyla çocuklara yatırım yapmamız şart. Bugün Sayın Belediye Başkanımızla beraber, e, Tarkan Başkanımızla, diğer arkadaşlarımızla, Fransa'dan gelen Şenol kardeşimizle de beraberiz. Bugün e, inşallah burada çocukları sevindireceğiz. Buradan sonra diğer köylere, mahallelere de gideceğiz. E, bu anlamda ben e, burada arkadaşlarımla, dostlarımla, çocuklarla olduğum için çok mutluyum gelen arkadaşlara önce başkanıma Tarkan başkanıma ve diğer arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum ve şunu diyorum çocuklar gülerse dünya güler çocukları güldürelim tarımsal faaliyetleri layık ve geçiyle gerçekleştirmek için de mevsimlik işçi tabir edilen vatandaşlarımız bu bölgeye geliyorlar çadırlarda ikamet ediyorlar tarlalarda çalışarak rızıklarını temin etmeye çalışıyorlar. Tabi gelirken burada sadece tarlada çalışacak vatandaşlarımız Karacabeyimize gelmiyor. Bunların tabi aileleri var, çocukları var, ufaklıklar var, gençler var. Hep birlikte geliyorlar. Ve bugün güzel bir sürprizle karşılaştık. Muhsin Bey kendisiyle biraz önce sohbet ettik. Bu fikir nereden çıktı diye. Muhsin Bey çocukluğunda hiç oyuncağının olmadığını bazı meyve ve sebzeleri oyuncak haline getirerek bu meraklarını, heveslerini gerçekleştirdiklerini bize ifade etti. Kendisinde bu ukde olarak kalmış ve kendine bir ideal belirlemiş. Ben mali imkanlarım el çocuklara sürekli oyuncak dağıtmak istiyorum demiş. Ve Bursa'mızın birçok ilçesinde bunu gerçekleştirmiş. Bugün de Karaca Beyimizle teşrif ettiler. Tarkan Bey birlikte, arkadaşları ile birlikte arkadaşlarıyla birlikte, ekibiyle birlikte Karasu mahallemizdeyiz. Mevsimlik işçilerimizin ikamet ettikleri çadırların yanındayız. Çocuklara biraz sonra oyuncak dağıtımı gerçekleşecek ve daha sonra diğer mahallelerde de Muhsin Bey ve ekibi arkadaşlar bu faaliyetlerine devam edecekler. Biz her zaman ifade ediyoruz. Çocuklarımız doya doya çocukluklarını yaşarlarsa gençlikte ve yetişkinliklerinde daha başarılı olurlar hayatlarında. Bugün bu arabadaki oyuncakları da aldılar. Kendileri gelip dağıtmak istediler. Maşallah. Başkanım ben teşekkür ediyorum size de. Ben sponsor kabul etmiyorum öyle bir şeyim var. Yani böyle yardımcı olmak isteyenlere diyorum oyuncaklarınızı alın getirin Gel. daha Bravo. daha Fransa'dan geldiler. Kendilerine huzurunuzla çok teşekkür evet, ediyorum. Evet teşekkür ediyoruz. Ee, Şenol kardeşimiz Baba. kızlarımızın babası. Baba. Şimdi oyuncağını alan Baba. kitabını alıyor. Yan tarafa hem oyuncak hem kitap. Evet. Hadi, oyuncak. Bakalım. Evet. Hadi bakalım. Gel evet. bakalım Muhammed. Al bakalım. Hadi. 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 Sana, bebek Asla, hadi başlıyor. bakalım. Eee alalım. bebek davet alalım. Bir şey Al, Al, şey şey araba olabilir.